Efendim denizden babam çıksa yerim diyenlerden misiniz? Balık severler ekran başına diyelim. Malumunuz Türkiye genelinde on beş Nisan'da başlayan hani bu av yasağıyla birlikte denizlerde bu ağlar raflara kalktı. Peki av yasağı balık tezgahlarını ne yönde etkiledi? Balık fiyatları acaba hali hazırda ne durumda? Onun cevabı da yine Beyaz Ana Haber'de.
Vallahi seviyorum balıkları.
Fakir gıdası değil, fikir gıdasıdır.
Tekneler limana çekildi, ağlar toplandı. Av yasağı başlayınca denizlerde sessizlik hakim oldu.
Kurban Bayramı yaklaştıkça balık ucuz oluyor.
Balıklar çok ucuz, mükemmel.
Şimdi av yasağı küçük balıklar için geçerlidir. Ama büyük balıklar av yasağından sonra büyük balıklar devam ediyor.
Bu sene av yasağı on beş Nisan'da başlamıştı ve fiyatlarda bir artış olacak denilmişti. Peki av yasağından hemen sonra balık tezgahlarında fiyatlar ne durumda?
Mesela çupra olsun, levrek olsun, alabalık olsun, somon olsun. Zaten alabalık, somon bunlar deniz balığı değil. Alabalık, somon yetiştirme. Bunlar da yasak olmuyor. Bunlar her zaman oluyor. En ucuz balık alabalıktır. Alabalık yüz elli milyon kilosu. Kilo alabalıkla dört kişi doyuyor.
Alabalık alacağım. Hamsi alacaktım. Geçti. iki kilo alacağım.
Beğendiniz mi? Şöyle bir bakın.
Ondan alacağız o zaman.
Kaç kişi?
Afiyet olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Av yasağı kapsamında olan küçük balıklarda fiyat artışı görülürken büyük balıklarda yani baraj balıklarında ise fiyatlar oldukça uygun.
Yani tavuktan ucuz.
Güzel, vatandaş yesin diye bence fiyatlar güzel.
En güzeli de deniz levreğini seviyorum.
Alacak mısınız bugün?
Alacağım bugün.
üç kilo.
iki kilo almayı düşünüyorum.
Alabalık yüz yetmiş, yüz elli, palamut elli, çupra iki yüz lira. Kışın bunlar sezonda üç yüz elli dört yüz lira. Fiyatlar şimdi gayet uygun. yüz elli lira kilosu. Bir taneyle dört kişi doyuyor.
Bu balıkçı da dayanamadı, tezgahtaki balıklara baka baka türkü okudu.
Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gidem.